Evet. Şimdi oyları hata bulmayalım. Bilirəm elacım mehribandadır. Üstüme od atan o canandadır. Hata oyda değil, oy atandadır. Atandan küsmeyeyim de kimden küsüm?
Evet, teşekkürler.
O bundan qabaqki dövranlar hanı? Gitti şahlar şahı, o şahlar hanı? Ne olur incitmeye insan insanı, adamlık aşkına, hürmet aşkına.
Çok teşekkürler.
Tuzluca TV, sizin sesiniz.
Yemek severlerin cenneti. Gerçek profesyonel tat. Sevgiyle yapılan yemekler. En iyi lezzetin sırrı. Tüm usta şeflerimiz ile lezzetin kesiştiği nokta Şanlıurfalı Halil Usta.
You know how to do it. Bump it, bump it, baby, bump it, bump it, baby, bump it, bump it, baby. You know how to do it. Bump it, bump it, baby, bump it, bump it, baby, bump it, bump it, baby.
Aslen Şanlıurfalıyım. Dürüstlük en büyük sermaye olduğuna inanıyorum. Dedim ya, kalite asla tesadüf değil deyişiyle başladım. Bütün ürünlerim orijinal. Baharatlarımı Urfa'dan getirtiyorum. Dondurmamı Maraş'tan getirtiyorum.
Kalite asla tesadüf değil, doğrudur. Dediğim gibi işte her şeyin en güzelini, en iyisini yapmaya çalışıyorum tabii ki.